Sezona ne yazık ki doğru bir antrenman programıyla başlanmamış. Bu bir suçlama değil, bir tespit. Çünkü yanlış analiz doğru çözümü engeller. Oyuncuların fiziksel olarak eksik olduğu, yüklemelerin dengesiz yapıldığı, taktiksel uyumun oturmadığı çok açık. Biz bunu mazeret olarak değil, bir daha söylüyorum, sorunun kök nedenini anlamak için tespit ediyoruz. Bir kulüp kendi gerçeğine ne kadar dürüst görürse o kadar hızlı toparlanır. Şimdi de biz bunu yapıyoruz. Bilimsel verilerle, profesyonel planlamayla sezonun geri kalanında bu farkı kapatacak bir program devreye aldık. Yani işin duygusal kısmını değil, fiziksel temelini onarıyoruz. Çünkü sağlam zemin olmadan ne taktik işler ne sistem. Yeni hocamız da en az bizim kadar yeni. Takıma geldiğinde önünde çok yoğun bir fikstür vardı. Kadro değişimleri, seyahat temposu, moral dalgalanmaları derken süreci analiz edecek, takımı tanıyacak zamanı bile olmadı. Bu yüzden yaşadığımız eksikleri bahane değil, tespitin bir parçası olarak görüyoruz. Sezona fiziksel olarak yeterince hazırlanmamış bir takımla başlamak kolay değil. Ama şimdi elimizde bunu düzeltmek için çok kıymetli bir fırsat vardı. Milli ara. Hem fiziksel hem zihinsel toparlanma için tam anlamıyla bir dönüm noktası oldu. Hocamız teknik ekibiyle birlikte doğru yükleme planını kurdu. Oyuncuların bireysel kondisyon takibi yapıldı. Ertan Bey her gün Samandıra'da. Ben de sık sık oyuncularla birebir görüşüyorum. Çünkü mesele yalnızca taktik değil, mesele ruhtur. Bir takım kimyası sadece pas yüzdesiyle değil, birbirine olan inançla kurulur. Ve o inanç şu anda yavaş yavaş oluşuyor. Ve ben bu takımın yeniden ayağa kalkacağına yürekten inanıyorum.